Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi bugün saat on sekiz sıfır sıfırda Powell bir konuşma yapacak. Ondan önce bu haftanın ne kadar önemli olduğunu dün akşamki yapmış olduğum canlı yayında sizlere bahsettim. Bu videoda hem güncel Bitcoin analizi hem de bir adet coin paylaşacağım. Alsat coinleri arasında N K N, Steam, U F T, Auto, Burger, Blaze tarzı coinlerden yüzde kaç üstünde kar yaptığımızı sizler daha iyi biliyorsunuz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Hem güncel canlı yayın bildirimlerini almak için de zil butonundan aktif hale getirebilirsiniz dostlar. Güzel işlemler, güzel trade'ler yapmaktayız canlı yayınlarda da. Son zamanlar biraz sakin olsa da, piyasa hacimsiz olsa da biliyorsunuz ki ondan önce çok güzel de kazançlar elde ettik hep birlikte ve etmeye de devam edeceğiz. Şimdi videoya gelirsek, ben son videoda zaten bahsetmiştim Bitcoin'lerden. Ekstra olarak canlı yayın yapmıştım. Burada da aynı şekilde üstünden geçmiştim. Biliyorsunuz ki sizlere daha önce U F T coin'den bahsetmiştim dostlar. U F T piyasaya rağmen toplamda yüzde altmış birlik, akabinde yüzde yirmilik son takibimiz sonrası güncel bir kar. Zaten burada Twitter üzerinden before ve after şeklinde paylaşmaktayım ve çok güzel yorumlar geldi. Düşerken de çıkarken de kazanıyoruz. Allah'a şükür, spot margin yeter ki noktayı görsün. Hoca eline emeğine sağlık diyerek Ozan kardeşimiz bir yorum yapmış. Zul kardeşimiz de sizin hakkınız ödenmez hocam şeklinde güzel yorumlar yapmış. Bu coin'i dostlar sizlerle birlikte daha önce trade grubu olsun, ücretsiz grupta olsun ve aynı şekilde Telegram grubunda olsun, YouTube'da olsun hep paylaşmıştım. Üstünde basa basa geçmiştim. Takibimiz de bu şekildeydi, işlemimiz bu şekildeydi. T P bir, T P iki noktası şeklindeydi. T P ikiye kadar bir atak geldi ve hedeflerimiz bu şekildeydi dostlar. Bu piyasaya rağmen bence güzel kar verdi. Dün akşam paylaşmış olduğum bir coin daha var. Bu videoda bahsedeceğim coin aslında Burger. Neden Burger? Giriş entry'lerim bu şekilde, detayları görmek için herhangi bir videonun açıklama kısmında şu şekilde mesela hemen göstereyim. Buradan Telegram grubuna katılabilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun, ücretsiz olarak paylaşmaktayım. Benimle birlikte scalp veya trade işlemlerimi görmek isterseniz de tekrar sabitlenenlerden buradan trade grubu hakkında bilgi alabilirsiniz veya benimle iletişime geçebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim Bitcoin analizimize. Öncelikle ekranı çok ufak bir süre durdurabilirsiniz. Buradaki e, bu hafta önemli açıklamaların tarihlerini not alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bugün ne var dostlar? yedi Mart Salı saat on sekizde Fed bir yorum yapacak piyasa hakkında ve biliyorsunuz ki sıfır elli baz puana yeşil ışık yaktılar. Bu yüzden Bitcoin'de de sert geri çekilmeler olduğunu görmekteyiz. Aslında sıfır yirmi beş baz puana göre hareket ediyorduk ve bugünkü açıklamadan sonra tekrar sıfır yirmi beşin masada olduğunu belirten yorumlar yaparsa, yani ılımlı konuşmalar yaparsa dostlar, piyasanın tekrar yukarı yönlü ben yeşilleneceğini düşünmekteyim. Bitcoin'de şu senaryoyu da unutmamakta fayda var. Diyelim ki sıfır elli baz puanı zaten fiyatladığımızı düşünüyoruz. Ancak kesinleşti ve daha sert bir hareket oldu. Buna benzer yorumlar geldi ve cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi de olumsuz geldi. Diyelim, farz edelim dostlar, buradaki ters kama formasyonu hedefi gereği buradaki mum kadar bir düşüş. Bu teknik analiz kısmı Bize gösterdiği hedef dün akşam canlı yayında da bunu anlatmıştım. yirmi bir bin bölgesi. Şu an için yükselen trend kanalından çıkmış bulunmaktayız ve geri çekilme devam etmekte dostlar. Bu senaryoyu unutmayalım. Bir diğer olumlu senaryoda da aynı şekilde burası bir silkeleme olarak kalacak. Bu alt bölgeleri kadar temizleyebilir. Yani gelecek yine yirmi iki bin bölgesinden kalıp tekrar yukarı sert bir hamleyle gideceğini düşünüyorum. Oluşabilecek aşağı yönlü yukarı yönlü volatilite ile birlikte bugün ve yarın aynı şekilde volatiliteler yüksek olacak. Özellikle çok kritik bir haftada olduğumuzda unutmayalım. Peki U F T'den sonra nasıl takip edebiliriz? Geri çekilme olursa aynı kademeler devam dostlar. Ancak Burger'da şu olasılık var. Şimdi haftalıkta grafiğini göstermek istiyorum. Aslında CoinMarketCap'ten de E, hacimini göstermek istiyorum sizlere dostlar. Şu şekilde hacim açısından piyasa değeri yirmi dört milyon, yani low cap dediğimiz coin arkadaşlar. Daha önce U F T Auto'dan yüzde altı yüz civarında al sat yaparak N K N olsun, Steam olsun, iki x, üç x bu işlemler dostlar genelde bizim low cap'ten al sat, yani bakiyemizin yüzde biri ile yüzde ikisi ile takip ettiğimiz, kaybetsek de canımızı üzmeyecek tutarlarla takip ettiğimiz coinler olduğu için bize çok ciddi tutarlarda kar elde ettirdi. Ondan önce de biliyorsunuz ki birçok alternatif coin paylaşmıştım. Yine Burger'da bunlardan biriydi. Burger iki hafta önce son takibimiz sonrası nereden takip almışız? Bu şekilde elli iki sent kırk yedi sent bandından takip almışız. Bunu videoda da bahsetmiştim. Alsat coinleri arasında yer almaktaydı. Akabinde yükselişini yüzde seksen bir ile T P iki bölgesinden satışını gerçekleştirdik ve seksen iki sentten. Şimdi tekrar geri çekilmeye başladı. altmış altı altmış yedi sentlerde. Bu grafik Burger'ın dostlar, bilginiz olsun. Hacim açısından piyasa değeri düşük. Herhangi bir ufak hacim girdiğinde balinalar bu tarz coinleri biliyorsunuz ki ölü dönemlerde özellikle sever. Ani pumplar yapar yüzde elli yüzde yüz. Biz arkadaşlar bu hareketi alıp, yani alsat coin'i kısmı burada aslında, hareketi alıp satıp çıkacağız dostlar. Ben yine de risk getiri analizi doğrultusunda o yüzde bir yüzde iki bakiyeyi bile düşündüğüm için dostlar, biliyorsunuz ki bu piyasada para kaybetmememiz için dostlar ben yine güncel şekilde stop loss oranını da belirttim, bilginiz olsun. Bu şekilde stop loss oranını da görebilirsiniz. S L yani sıfır elli sekiz doksan ikide yüzde sekizlik bir stop loss kullandık ki alsat coinleri için genelde bu stop loss hiçbir şey oluyor. Toplama bandımız altmış yedi ile altmış sent tutarlarından şu an kademelerimiz gelmeye başladı. Zaten grafiği görüyorsunuz dostlar, ani pumplar yapmakta, bu tarz hareketleri seven iğnelerden de görebilirsiniz bunları. Ani şekilde hareketler yapmakta. Hacimsiz başka bir coin gösterdiğimizde bu coin ne olabilir? Mesela U F T aynı şekilde neden takip almıştık? Bu şekilde hareketler yapıyordu. Son geldiğinde biliyorsunuz ki T P dörde kadar gelmişti. Buradaki kazanç ise yüzde yüz kırk beş oranındaydı. Son takibimiz sonrası da yüzde altmış bir güncel iki üç gün önce takibe giren arkadaşlar için de yüzde yirmi kar. Auto zaten grafiğini göstermek istemiyorum. Bu mumların hepsini değerlendirdik al sat coin olarak. Dün akşam canlı yayında tekrar bahsettim. Takip etmek istediğim bölge bu şekilde. Mesela aynı şekilde Blaze'de arkadaşlar hedefimiz neydi? Ben bu hedefi ilk verdiğimde Blaze kartımı da şu an ekranda görüyor olmalısınız. Hemen Blaze kartımı da göstermek istiyorum dostlar. Kafanızda soru işareti kalmasını istemiyorum. Blaze'i ne zaman takibe girmişiz? beş buçuk sent tutarlarında takibe girmişiz. Akabinde aldığım scalp işlem, e, short'u. Burada da T P üç gelmiş yüzde yüz seksen A P'den.
kazanmışız. Bu trade grubu dostlar. Trade grubu haricinde ücretsiz grupta da T P bir sonrasında Blaze'i paylaşmıştım yeniden. Tekrar altını çiziyorum. Trade grubuna katılmak isteyen arkadaşlar varsa sabitlenenlerde gerekli bilgiler bulabilirsiniz dostlar forum üzerinden. Burada takibimizi aldığımız tutardan sonra yüzde yüz kırk dört oranında bir artış sağladı. Çok güzel kardı. Zaten kademe olarak T P bir bölgemizde, burası T P iki olarak T P üç, T P dört en üst bandımızda zaten son çıkış yapacağımız bölgeydi. Aynı şekilde geri çekilmeye devam ediyor. Kanal kırılımı geldi. Biraz hava alması lazım arkadaşlar. Biraz düzeltmeye girmesi lazım. Ancak kısa vade E M A iki yüz ortalamaları civarlarından biz ufak da olsa tekrar yakın takibe girdik dostlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde kademelerim vardı. Hepsi parça parça gelmeye devam ediyor. Ondan önce de son takibimizde yine yüzde onluk bir fırsat verdi kanal alt bandı üzerinden dostlar. Bilginiz olsun. Alternatif olarak şu an Burger bu coinler iki x üzerinde kar sağlarken biliyorsunuz ki bu tarz iğneler uzun süredir Burger'da gelmiyor dostlar. Bu şekilde ani hareketleri, yani balinaların ayı dönemlerinde sevdiği hacimsiz Binance'da listelenmiş olan coinler arasında yer almakta. Ve sağlam, güzel, düzenli bir düşüş trendi var. Kanaldan çıkmış, yani bu aslında silkeleme operasyonu olduğunu göstermekte artık. Ne oluyor? Burada ufak yatırımcılar arkadaşlar kanal trendinden devam ettiği için zaten alım yaparım. Ne yapar? Ufak yatırımcı bu bölgeye destek yapar, yani buradan alım yapar. Alt bölgesi stop loss gerçekleştirir. Destek neresi? Destek bölgesi burası. Aynı şekilde burayı patlattıktan sonra yükselişine devam eder. Daha önce de görmüş olduğunuz gibi bu yükseliş nereden gelmiş? Mikro destek bölgesinden yaklaşık yüzde dört yüzde beş düşerek silkelemeyi yaptıktan sonra yüzde otuz üçlük bir yükseliş gelmiş. Ama bu tarz iğnelerle birlikte fark ediyorsunuz zaten iğneleri. Hani şu hareketi bile beklemiyorum dostlar, bilginiz olsun. Bu hareket hedefimiz değil. Bizim son hedefimiz mesela yüzde yüz elli beş yaptığı oranda zaten detayları görürsünüz. Pardon, yüzde yüz on sekiz dostlar. yüzde yüz seksen toplam güncel tutardan net kar olur. Bilginiz olsun. Burası T P dört olarak değerlendirilebilir. Ben T P üçe kadar emir verdim. T P üç bölgemizde bir otuz dokuz bölgesine tekabül etmekte. Buradaki iğnelerden sonra bu coin istediği yere gidebilir. Biz zaten iki x'lik net bir karımızı almış oluruz dostlar. Bu yüzden takibe girdim. Nedenlerini açıklayayım. Aynı şekilde kademeli düşüşten sonra genelde sert bir silkeleme, yani şu hareketi bekliyorum ortalama. Bizim toplayış bandımız, stop loss bölgemiz. Aslında orta vade için ben stop loss atmayı düşünmüyorum ama kısa vade için aynı şekilde takip eden arkadaşlar varsa ideal stop loss bölgesi olabilir. Belki bir iğne gelebilir dostlar, bilginiz olsun. Bu band asıl toplamak istediğim band ama Bitcoin'in o kadar fırsat vereceğini tekrar altını çizerek söylüyorum, zannetmiyorum. Eğer seksen iki sent bölgesi üstünde tutunabilirse bir otuz beşe kadar önemli bir destek veya direnci yok dostlar, bilginiz olsun. En ana destek bölgemiz seksen iki sent olmakta. Bu da ortalama bu tutarlardan artışında ilk kademe olarak yüzde yirmi dörtlük bir kazanç sağlatabilir bizlere dostlar. Bu yüzden takibe girdim. Hem nedenlerini açıklamış olayım, Hem de aynı şekilde diğer topladığım coinler arasında biliyorsunuz ki Burger'ı tekrar değerlendirmeyi düşündüm. Son takibimizde güzel kar vermişti yüzde seksen ama diğer alsat coinlerine nazaran daha az hareket ettiği için Burger'ı yeniden takibe girdim dostlar. Bilginiz olsun. İsteyen arkadaşlar varsa kendi risk getiri analizine göre değerlendirip bu coin'i bu şekilde takip edebilir dostlar. Referans almak isterseniz de yine Telegram grubunda da işlemi paylaştım zaten. Kırılım geldi. Güzel bir silkeleme bence. E, bu video bu kadar diyelim. Hem güncel bir Bitcoin analizi yaptık hem de aynı şekilde bir adet coin paylaştım sizlere. Bunu ücretsiz grupta da paylaştım. Detayları okuyabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.